Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, paklardan pak, temizlerden temiz ehli beytine, her biri bir kerem ve iyilik timsali olan ashab-ı güzininin hepsine selat ve selam olsun. Ayetlerimize iman edenler sana geldikleri zaman onlara selam sizlere de. Rabbiniz merhameti kendi zatına temel bir ilke edinmiştir. Sizden kim bilmeyerek bir günah işler de sonra ardından tevbe eder ve halini düzeltirse, onun da gafur ve rahim, çok affedici ve merhametli olduğunu bilmelidir. Gökleri ve yeri yoktan var eden O'dur. Onun nasıl çocuğu olabilir ki? Kendisinin eşi de yoktur. Gerçek şu ki, her şey O'nun mahlukudur ve O her şeyi hakkıyla bilir. Rabbiniz Allah, işte bu vasıflara sahip olan yüce zattır. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyi yaratan O'dur. O halde yalnız O'na ibadet edin. Her şeyin yönetimi O'nun elindedir. Gözler O'na erişemez. O'nun ilmi ise bütün gözleri ihata eder. Gözlerin görmediği her şeye nüfuz eden, her şeyden haberdar olan, latif ve habir O'dur. Elif, Lam, Ra, Kaf, Ha, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf. Ya Rabbi, adaletle hükmünü ver. Rabbimiz Rahmandır. Sizin bunca isnat ve iftiralarınıza karşı yegane müsteandır. Taha. Kur'an'ı sana meşakkat çekip bedbaht olasın diye indirmedik. Yüce gökleri ve yeri yaratan, tarafından onu, yaratana saygı duyanı uyaran, irşat eden buyruklar halinde tedricen indirdik. O Rahmandır. Sonsuz merhamet ve şefkat sahibidir. Arşa çıkmış, hükmünü yürütmüştür. Göklerde ne var, yerde ne varsa O'nundur.
Bu ikisi arasında olan, yerin altında olan da O'nundur. İster yavaş konuş, ister açıktan. Ona göre birdir. Zira O gizliyi de, gizlinin gizlisini de bilir. Odur Allah. Ondan başka yoktur ilah. En güzel isimler ve vasıflar O'nundur. Ey açık gizli, her şeyi görüp bilen Allah'ım! Sen en iyi bilirsin ki ben cehaletle maruf, sen de ilminle mevsufsun. Ya Rab, ne olur ezeli ilminle bildiğin bu halime rahmetinle muamele et ve beni cehaletten kurtar. Ya Allah, Ya Malik, Ya Vehhab, hakkımızda senin hoşnutluğuna vesile olacak nimetlerinden bize de mevhibelerde bulun. Bizi her zaman fitnelerden koruyacak manevi urbalarla donat. Nezd-i uluhiyetinde bizim için noksanlık sayılan her türlü masiva kirinden bizleri arındır. Ya Allah, Ya Ali, Ya Azim, Ya Kebir. Vicdanlarımıza yalnız sana muhtaç bulunduğumuzu duyur ve bizi varlığa karşı ihtiyaç alakalarından kurtar. Bize fakirlik ve zenginlikten hakkımızda hayırlı olanı ve senin dostlarına yaraşanı lütfet Allah'ım. Her nefesimizde, yaşadığımız her lahzada bizi günahlardan koru. Senin kapı kullarının olduğumuzu ve kulluk şuuru içinde hareket etmemiz gerektiğini lütfen ve keremen bize her zaman hatırlat. Bizi yaşarken kamil olarak yaşamamıza, sana gelirken de kamil olarak gelmemize vesile olacak senin rahmet yağmurun olan ledunni maarif ile feyizlendir. Ey azamet tahtının biricik sultanı! Hamdü senalarla övülmeye, tekbir-i temcitlerle şanının yüceliği her zaman ikrar edilmeye layık yegane Rab sensin. Dilediğini, dilediğin gibi gerçekleştirmeye muktedir olan da yalnız sensin. Sürurumuzun da, hüznümüzün de ne ile, niçin ve nasıl olduğunu en iyi sen bilirsin.
Bizim hakkımızda gerçekleşecekler de, bizden sadır olacaklar da hep senin hükmündür. Hükmün de senin muradına uygun şekilde gerçekleşir. Onun gerçekleşmemesini istemek bizim için sui edep sayılır. Biz sadece en seçkin kulların olan peygamberlerini ve onların izninde yürüyen dosdoğru ve mümtaz kullarını teyit buyurduğun gibi bizleri de nezdinden bir ruh ile desteklemeni dileriz. Hiç şüphesiz sen her şeye kadirsin. Ey gökleri ve yeri yaratan, hem şehadet hem de gayb alemlerini bilen Ulu Allah'ım! Kulların arasında olup biten meselelerde hükmü sadece sen verirsin. Müjdeler olsun o kimseye ki seni bilip tanır ve hükmüne rızadade olur. Yazıklar olsun o kimseye ki senin marifetinden mahrumdur. Hayır, hayır, yazıklar olsun asıl o kimseye ki seni tanıyıp bildiği halde verdiğin hükümlere razı olmayıp isyan deryasına yelkenler açar.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.